Korku ve şüphenin gölgesi Orta Dünya'yı kaplarken Shire'ın huzurlu topraklarında yaşayan Frodo Baggins adında genç bir hobbit, amcası Bilbo'dan gizemli bir yüzük miras alır. Bu sıradan görünen yüzüğün karanlıkların efendisi Sauron'un gücünü içinde barındıran tek yüzük olduğu ortaya çıkar. Sauron bu yüzüğü ele geçirerek Orta Dünya'yı sonsuz bir karanlığa boğmak istemektedir. Bu büyük tehlikenin farkına varan bilge büyücü Gandalf, Frodo'yu yüzüğün yok edilmesi gereken tek yer olan Mordor'daki Hüküm Dağı'na gitmesi için uyarır. Bu tehlikeli görevde Frodo yalnız değildir. Ayrık Vadi'de Orta Dünya'nın farklı halklarından gelen cesur savaşçılar bir araya gelir. İnsan Aragorn ve Boromir, Elf Legolas, Cüce Gimli ve Hobbit dostları Sam, Merry ve Pippin Frodo'ya eşlik etmek için yemin ederler. Böylece kaderleri birbirine bağlı dokuz yoldaştan oluşan Yüzük Kardeşliği kurulur. Kardeşlik, karla kaplı dağları, karanlık madenleri ve büyülü ormanları aşarak zorlu bir yolculuğa çıkar. Moria madenlerinin derinliklerinde kadim bir kötülükle yüzleşirler ve bu mücadelede Gandalf'ı kaybederler. Yolculukları boyunca hem dışarıdan gelen düşmanlarla hem de yüzüğün yozlaştırıcı gücüyle mücadele etmek zorunda kalırlar. Kardeşlik içindeki güven sarsılır ve Boromir yüzüğün cazibesine kapılarak onu Frodo'dan almaya çalışır. Bu olay ve peşlerindeki orkların saldırısı kardeşliğin dağılmasına neden olur. Frodo bu ağır yükü tek başına taşıması gerektiğini anlar ve sadık dostu Sam ile birlikte gizlice Mordor'a doğru yola devam eder. Diğer üyeler ise kendi yollarına giderek Sauron'a karşı verilecek büyük savaşın farklı cephelerinde mücadele etmeye hazırlanır. Böylece bir efsane sona ererken çok daha büyük bir destan başlar. Hikayenin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.